Hayatımıza damga vuran kitaplarla bir seri başlattık ve o serinin ilk kitabı bize istemenin inceliklerini öğreten Doğru İstersen Olur sizlerden epey ilgi gördü. Pierre Franckh kitabında öyle noktalara dokunuyor ki bazı isteklerimizin neden gerçekleşmediğini kolaylıkla anlayabiliyoruz. Nasıl istememiz gerektiğini detaylarıyla öğreniyoruz. Şimdi kitabın son bölümüyle bu konuyu artık iyice netleştirmiş olacağız. Ama yeni bölüme geçmeden önce bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Altyazı butonuna tıklayarak videoyu altyazılı olarak da izleyebilirsiniz. Artık dördüncü ve son bölüme geçebiliriz ama ilk üç bölümü henüz izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim. Bu bölümün ilk başlığı ketumluk. Doğru istemek konusunda başarılı olmanın diğer önemli bir noktası da konu hakkında konuşmamaktır. İsteğiniz gerçekleşene kadar hiç kimseyle bu konuda konuşmayın. Bir taraftan sürekli gevezelikle enerji etkisini kaybeder, diğer taraftan da çok çabuk itiraz edenleri, kıskananları ve şüphecileri planımıza dahil eder. Onların inançlarına ve kanaatlerine de yer açarız. Konu hakkında konuşmak kendi dileğimizi zayıflatır. Bu neden böyledir? Tüm büyük fikirler ketumlukla oluşur. Her fikir başlangıçta bir dürtü, bir düşüncedir ve gerçekleşmediğinde tekrar kaybolur. Önceleri belirsiz bir hayal vardır, sonra yavaş yavaş netleşmeye başlar ve sonuçta bir süre sonra iç gözümüzle görebildiğimiz kesin bir projeye veya objeye dönüşür. Ancak o zaman, yani konu hakkında kendi fikrimiz sabitlendiğinde daha büyük vizyonlar ve kesin planlar oluşur. Bizimle kesinlikle en çok kim alay eder? Kendi hayatlarında daha az şey yolunda giden ve bu yüzden de bizim daha iyi olmamızı istemeyenler. Kendilerinin inanmadıkları şeyler bizde de olmamalıdır. Yani susmak daha iyidir. Daha sonra yeterince tecrübe kazandığımızda ve bazı dileklerimiz gerçekleştiğinde tabii ki bunları başkalarına anlatabiliriz. Zira artık yeterince inançlıyızdır, düşüncelerimizin gücünü biliriz. O zaman bizim için artık tesadüf diye bir şey yoktur. Hatta bizim yaşadığımız örnekler başkalarına cesaret bile verebilir.
Ancak oraya gelene kadar isteğimizi mümkün olabildiğince çok sessiz biçimde tekrarlamalıyız. En iyisi gece yatmadan önce ve sabah kalkarken tekrarlamaktır. İsteğimiz dudaklarımızda uykuya daldığımızda bilinçaltımız bunu taşımayı sürdürür. Belki rüyamızda da bunu görür ve uyandığımızda isteğimiz üzerinde çalışmaların başladığını hissetmenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu fark ederiz. Sonra sabah da bir dakika sessiz bir biçimde isteğimize uygun bir katkıyla güç verirsek ve güne öyle başlarsak, olumlu enerji bize bütün gün refakat edecektir. Bazen istekler hemen yerine gelir. Tüm ketumluğumuzla kendimizi doğru zamanda doğru yere götürülmeye bırakırız. Herkes her zaman yaşanan olayların korkunç mu yoksa harika mı olacağına kendisi karar verir. Bu olayın başka yenilgilere mi yoksa güzelliklere mi yol açacağına da. Olaylar nasılsa öyledir. Bir olayın lehimize mi, aleyhimize mi olacağına her saniye kendimiz karar veririz. Buna karar veren her zaman bizim bakış açımızdır. Benim hayata bakış açım her zaman en iyi şeyleri beklemektir. Ve bunu en basit biçimde doğru isteyerek yapıyorum. Sıra geldi bir sonraki bölüme, tesadüflere açık olmak. İsteklerin yerine gelmesinin şeklini ve biçimini kendimiz düşünemeyiz. Çünkü dileğimiz çoğu zaman bizim için olağan dışı sayılan yollardan gerçekleşir. Yani isteğin gerçekleşmesine her zaman hazır olunmalıdır. Zira sadece isteğimizin geleceğini tahmin ettiğimiz yöne doğru bakarsak sevkiyatı kaçırabiliriz. Çünkü siparişimizin sadece bizim küçük hayal dünyamızda yarattığımız biçimde gerçekleşeceğini zannederiz. Ancak evrenin çok daha zengin fikirleri vardır. Evren sevkiyatı sürpriz yollardan gönderir. Aslında sadece bizim isteğimiz maddeye dönüşür ve bu çoğu zaman bizim hesaplayamadığımız biçimde gerçekleşir. Bu durum sadece bizim hayal gücümüz hakkında bir şeyler söyler. Dileğimizin gerçekleşmesi için mevcut olanaklarla ilgisi yoktur. Mesela para istiyorsak, paranın bize hangi yoldan geleceği konusunu açık bırakmalıyız. Evren her zaman en çabuk ve doğru yolu bulur. Bir dilek gönderildiğinde kulaklar açık tutulmalı ve uyanık olunmalıdır. O zaman gerekli tüm bilgiler gelir.
Bunun en güvenilir yolu sezgilerdir. Sezgi, insanın kendisine izin vermesidir. Kendi sezgilerinizle temasa geçmek isterseniz, iyi hissedilen şeylerin peşinden gidin. İçinde bulunduğumuz anda olursak sezgilerimizle temasa geçebiliriz. Sevkiyat her zaman yapılır. Kulaklarımızı yeterince açmazsak kaçamayacağımız bir yere gelene kadar paket arkamızdan taşınır. Ancak sevkiyatı mümkün olduğunca çabuk almak istiyorsak dikkatli olmamız gerekir. İsteklerin mantıklı olması, yani aklımıza yatabilir olması da gerekmez. Her dilek bize hayatımızın hangi alanlarında eksiklik hissettiğimizi gösterir. Mesela dileğim beni şartsız sevecek birini istiyorum şeklindeyse bunun gerçekteki karşılığı ben sevilmiyorum, ben sevilmeye değer değilim, ben kendimi sevmiyorumdur. Yani çoğu kişi sadece kendisini sevmediği için kendisini şartsız sevecek birini ister. Yani bu dileğin temeli aslında ben olduğum gibi sevilmeye değerim, tüm eksiklerimi ve hatalarımı kabul ediyor ve kendimi şimdi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendime özgüyüm, güzelim ve her gün kendi sevgime biraz daha yaklaşıyorum. Kendime duyduğum sevgim nedeniyle beni aynı kendimi gördüğüm gözlerle görecek bir insanı çekiyorum. Ben kendi sevgimi ve başka bir insanın sevgisini kendime çekmek konusunda açık ve hazırım. Engellerime ve blokajlarıma bundan sonra izin vermiyorum ve sevgi benim içimde rahatlıkla akabilir. Sevginin hayatımda meydana çıkmasına açık ve hazırım. İçten hazır olursam ihtiyacım olan şeylere izin verebilirim. O zaman artık aramam gerekmez, bulunurum. Zira hazır olursak bizim ihtiyacımız olan şey bizi bulur. Doğru istemek tüm mucizelerin hayatımıza girmesine izin vermeye hazır olmaktır. Aramak izin vermeyi engeller. Aradığımız sürece tam belirli bir objeye veya hedefe bağlıyızdır demektir. Doğru isteyerek daha mutlu olunabilir mi? Mutlaka ama düşünülenden farklı şekilde. Mutluluk içten alınan bir tavırdır ve gerçekte yaşanılan dış olaylarla fazla ilgisi yoktur. Parasız ve partnersiz mutlu değilsek bunlar olduğunda da mutlu olamayız.
Çoğu insan eğer belli bir şeye sahip olursa o zaman mutlu olacağını zanneder ve tam da bu eğer sözcüğü bizim mutlu olmamıza izin vermez. Şimdi mutlu değilsek dış etkenlerle de olamayız. Evrenle işbirliği yapmak kendi başına didişmekten daha kolaydır. Sonuçta aradığımız daima sevgidir. Sonuçta bizi mutlu eden hep sevgidir. 4 ayrı videoda en önemli bölümlerini sizlerle paylaştığım bu kitabın tamamını okumak isterseniz kısa bir bilgi vereyim. Alman yazar Pierre Franck'ın Doğru İstersen Olur adlı bu kitabı 2007 yılında basıldı, 20'den fazla ülkede yayımlandı. Türkiye'deki ilk baskısı ise 2009'da çıktı. Kitapçılardan ya da internetten kitaba kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bundan sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.